Herkese merhaba arkadaşlar. CSGO Silver Troll serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. İnşallah güzel bir video olur, inşallah güzel bir maç olur. Videoyu biraz geç başladım çünkü tam videoya girecekken yengeniz aradı hani. Ben de videoya girmeden edemedim çünkü deminki maç çok eğlenceliydi. Keşke çekseydim video arkadaşlar. Bu arada 600 abone olduk. Çok kısa bir sürede. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Like atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Sizler için video çekiyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. İnşallah güzel bir video olur. Bol trollü. Az vuralım da hani korksunlar. Short var kanka. Hoş geldiniz bu arada hepiniz arkadaşlar.
Eyvallah, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben şu... <laughs>
<laughs> Ulan ya Allah'ım.
Ulan oğlum adama bak.
Arkadaşlar kesinlikle hani yanlış anlamayın. Silver'ları küçümsemiyor. Sadece eğlenmek amaçlı.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu silah çok etkili bir silah la. Dur bir dakika. Ah.
Ah. Oğlum bunlar oyuncu lan.
Hayırdır ya? Bak AP alma, bak sazanlara bak şimdi bak. AP almaya gelecekler buraya.
Fucking cheater.
Vallahi onu hiç akıl edeceklerini sanmıyorum. O kafa bile yoktur onlar. Helal lan.
Arkanda ya.
One long VP.
Relax.
Abi harikasın. Oh my god.
Relax my friend. Kanka
Nice,
Where are
şöyle bir
nice.
you from, my friend?
hani 5 el falan alak da sonra size trolleriz ya.
Tamam.
Ey Bruski bu friend.
Oh my god.
Bam. Abi ben oyunu sileceğim. <laughs> Abi çok kötü oynuyorum ya. Hani silver'larla oynuyor oynuyor silver olmuşum ben.
I go B.
Where are you from, green?
Drop, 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 please.
Kanka bak şimdi.
Blue, drop. Blue, blue, blue.
Lower'dan nasıl bıçak atacağım? Kaç tane bıçak atayım söyle.
Bir tane yeter reis bana, hadi bakalım.
Blue. Fucking.
Maybe we can hear.
Eat mid.
Oha. Adam.
Fucking.
Nice.
İlla oynayalım yani kardeş.
Good job.
<laughs> İlla oynayalım mı yani?
<laughs>
Kanka ben dedim sana. Kanka short sakın ölme ha. Long geliyor adamlar.
Short, short.
Short ölürsen yara yedin. Ha short geldi. Arkanda bir tane. Arkandan geldi.
Meat, meat, meat.
Abi nasıl geldi?
Sus çaktırma.
Ha tamam.
Çaktırma.
<laughs>
<laughs>
Fucking shit.
Abi bomba düşmüş ya. Tüh. Sen yine yerine geç aynen.
Ses kas kasamıyorum ses.
Тебя видно будет.
Tamam.
Short geliyor mu?
Yok şu an yok. Ha geliyor. City var bir de.
Go! Nice!
Aa.
Siktir lan.
Fucking.
<laughs>
Tüh.
What the fuck?
Guys ne diyor adam ya?
One.
Şurada hani eğlenmeye çalışıyoruz, tamam mı?
Short.
<laughs> Adamsın be.
Nice. Check me bombs, please. Ah!
One long.
Nice. Okay, me save, please.
Ah bir B gelse var ya, ne güzel olur ha. Tam da en malları.
<laughs>
Kanka siz shortla midi tutun. Ha, hani B bende.
Oh my god.
Arkadaşlar bu hani rütbeler o kadar küçük ki yani Nova falan var yani.
Double door'a bakıyorum ben de.
Nerede?
Lower'da adam.
Tamam.
Short, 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 short.
Lower.
Okay, shut up.
Okey. Vurayım mı ne yapayım diye.
Shut up. B'de oğlum, B'de adam.
Böyle.
Go, go.
Nice.
Lan ne kamiller var ya.
Save me a key.
Adamı gene üstüne çıktım amına koyayım.
Okay.
<laughs> Ama bu hemen fark et diğer gibi salak değil ya. Amaç hani eğlendirmek, eğlenmek. Bak mesela vursam vururum ya, çatır şutur bak. Hepsini vurayım mı, izle bak. Bak hatta what the fuck diyor bak, çünkü çok fena eseydi. Bak bu da çok fena eseydi.
Shut up.
Şeyde solda. Ah bir lower gelseler. Go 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 tunnel, come come come. Bir.
Tamam,
Ah bekleyin orada, bekleyin. Kanka bir dakika. Adamlar B tarafı geçti ha. Abi tünel dikkat edin bak, tünel tarafı var. Bu adam da zıplaya zıplaya gidiyor. Tavşan gibi yemin ediyorum ya. Helal sana. Son adam kalsın tamam, hep beraber bıçak oynayalım.
Short, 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 short.
Kanka şu bizim adamı öldürün ya.
Hangisini?
Abi bir dakika, ben öldürmeye gidiyorum. Şu bizim yeşilliği vuracağım ben.
One tap mid.
Green no kill, no kill green.
Last. Just knife, just knife. Okay.
Sorry.
Fucking!
Sorry.
Oh my god.
Guys, you no kill guys. Go.
Fucking Polek!
Go trolling. No kill.
Geliyor geliyor, T-Base'den geliyor.
Tamam. Sen görürsen vurma, tamam mı? Söyle bana.
Помоги ему, дебил!
Tamam. Şş, şş. Shut up please.
Geliyor.
Fucking.
Geliyor. Gel.
<laughs>
Helal.
Kanki bize bu yakışık. Neyse. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma geldiğiniz için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizler için video çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.